Dünyada tatile gidilen yerlerde, etrafla konuşmalarda, başka ülkelerin insanlarıyla konuşmalarda biz bir yandan Gazze, bir yandan Ukrayna meselesi görüyoruz. Biraz önce belirttiniz.
Tamam.
Yani iki ateşin arasındayız.
Biz iki ateşin arasında, ortasındayız.
Yani bence Gazze çok önemli. Bence çok önemli. Ukrayna dersen ki Okan senin için ne önemi var? Ya tabii ki önemli. Yani her insan benim için önemli ama Gazze de, daha, Gazze daha önemli.
Yok, ondan daha önemli.
Şimdi bu Gazze meselesinde dünyada büyük bir baskı görüyoruz. Ukrayna meselesinde göğe çıkarılan bir şey görüyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi e, şöyle diyeyim.
Ya etrafınız açısından ne düşünüyorsunuz?
İnsan, hayır, insani açıdan baktığımızda Gazze çok daha büyük bir felakettir.
Tabii ki.
Ukrayna'da olan da çok daha az bir felaket değildir. Türkiye açısından jeopolitik bilmem ne filan diye bakacağınız takdirde Ukrayna daha önemlidir. Çünkü Rusya'nın Ukrayna'yı yendiği ve Ukrayna'yı hakimiyeti altına aldığı bir dünyada siz Karadeniz'de Rusya'nın hakimiyetini kabul etmek zorunda kalırsınız ve bir devlet olarak bu sizin çok işinize gelecek bir şey değildir. Tekrar ediyorum, yani burada insani olanla jeopolitik olanı devlet gözüyle baktığınız zaman ayırt etmek gerektiği kanısındayım.
Şöyle bir ilave
Ben,
Soli bir şey, ben
yapabilir miyim?
ha, ha.
de bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi bundan e, diyelim ki bir, bir hafta önce işte Avusturya'da ya da başka bir yerde arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde ya işte ne olacak bu işler, nükleer savaş mı çıkacak, işte bunlar e, e, efendim işte balistik e, füzelerinin e, önüne e, nükleer e, şey takar mı falan filan gibi bir şey konuşuyordunuz sanıyorum.
Hı. Yok, ben zaten nükleere kullanacağını sanmıyorum. Benim katıldığım toplantılarda da sanan insana pek rastlamadım ama bunları konuştuk tabii.
E, bunu konuştunuz.
Bunları konuştuk.
Yani halk en azından, yani e, insanlar, izleyiciler bunu düşündüler. Ya bir anda, bir anda buradan Suriye'ye döndü bütün dünya. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
E, tekrar ediyorum, benim baktığım perspektif İran'ın kolunun, kanadının, kemiklerinin neyi varsa kırılması ve Levant bölgesindeki hakimiyetinin yok edilmesi, bitirilmesi.
Hayır. Hakan Fidan'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğeniyorum kendisini. Çok önemli bir e, e, görev insanı olduğunu düşünüyorum ve e, çok tercih ederdim. Keşke bizim medyamızda dünya medyası gibi olsaydı ve Hakan Fidan gibi çok zeki bir insan, çünkü bugüne kadar bizde bıraktığı etki budur, çok zeki bir bürokrattır.
E, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başındayken, şimdi de Dışişleri Bakanı olduğu zaman da aynı şeyi kendisinde görüyoruz. Ve keşke sizler gibi çok zeki ve donanımlı insanların karşısında Türkiye siyasetinden konuşsaydı ve halkla bir araya gelseydi. Ben Millet Meclisi konuşmalarında Türk siyasetçilerin halkla bir araya geldiğini düşünmüyorum. Çünkü kendi alanlarından konuşuyorlar, kendi e, sırça köşklerinden konuşuyorlar diye görüyorum. E, halkla bir araya gelmeleri için televizyonda olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ve belediye başkanları örnekse yeni e, sistemimizde, Cumhurbaşkanlığı sistemimizde belediye başkanları çok büyük önem kazandı.
Hı.
Ben Türkiye'deki neredeyse bütün belediye başkanlarıyla program yaptım. E, ve burada onlar e, ve Bakanlar Kurulu üyeleriyle de çok program yaptım. Bir anda Soli şöyle oluyor. Bir büyük heyetle geliyorlar, arabalardan iniyorlar falan filan. <laughs> Sonra yanlarında işte danışmanları, şunları bunları falan filan. En sonunda benle yalnız başlarına kalıyorlar. Benle yalnız başlarına kalıyorlar çünkü işte bir masada, aynen şu anda sizin oturduğunuz gibi bir masada yalnız başlarına kalıyorlar ve ben bu adamların ya da hanımefendilerin işte ceketlerini düzeltiyorum, eteklerini düzeltiyorum.
Hı.
Şöyle daha iyi görünürsünüz diyorum, koltuğunuzu şöyle kaldırın diyorum, böyle kaldırın. Ve ne kadar ne kadar korunaksız olduklarını anlatamam. Bütün yanlarındaki insanlara rağmen benle baş başa kaldıkları zaman o kadar korunaksız ve sadece kendileri oluyorlar ki, ve zaten kamerada bu demek oluyor. Kamerada hakikaten korunaksız.
Ya ona yalan söyleyemiyorsunuz kameraya.
Evet, maalesef söyleyemiyorsunuz.
Maalesef değil, o iş, işlevi onun.
Evet, işi o. Yani e, diyorum ki işte biraz göbeğiniz var, o gömleğinizin düğmesi kapanmıyor, onu saklayalım. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Son tasarımları ben yapıyorum ve yanlarındaki insanlar hiçbir işe yaramıyorlar o aşamada. Ve çok isterdim e, beyefendiyi, Hakan Fidan'ı e, programa alalım ve konuşalım.
Peki şöyle diyeyim, yani benim kendime göre haklı ya da haksız bir takım eleştirilerim var.
Tabii.
Fakat e, açıkçası MİT müsteşarı kimliğinden sıyrılıp giderek daha fazla Dışişleri Bakanı kimliğine geçtikçe daha farklı davranmaya başladığını düşünüyorum.
Hı.
Ve e, ya vücut dilinde de konuşmalarında da ben kendisinin e, bütçe konuşmasını çok dikkatli okudum.
Hı hı.
Ardından bundan üç hafta kadar önce Ankara temsilcileriyle medyanın e, yaptığı toplantıdaki metnini iki kere okudum.
Hı hı.
Doğrusunu isterseniz çok uzun zamandır en azından kendi adıma Türkiye dış politikasına yaklaşımda çok özlediğim bir ciddiyeti, gerçekçiliği, e, ayakları çok ciddi şekilde yere basan bir tavrı o metinlerde ben gördüm ve hemen tabii arkadaşlarımla da paylaştım.
Maşallah.
Onlar da okumuşlardı filan. E, üç aşağı beş yukarı hepimiz de aynı fikirdeydik. E, Doha'da yani hafta sonu tam Esad düşerken filan e, ki toplantılarda söylediklerine filan da baktığınızda oradaki arkadaşlarımdan da aldığım bilgi. Mesela iki bin on birde yapılan hatayı yapmadığını anlaş-, anlıyorum Türkiye'nin. O da şu: bir Arap devletinin iç işlerine müdahale ettik biz. Ee, Arapların önüne geçerek hani biz bu iş buralar bizden sorulur diye eski Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun tavrı filan oydu. Tam tersine bu sefer Arap devletlerinin önüne çıkmama, hani Türkiye sanki bu işin ille başını çekecek gibi bir tavır içinde olmamaya büyük özen göstermiş olduklarını anlıyorum. Bir de zaten şeyde Doha'da da o Astana'dan bir şey çıkmadı tabii ki, ardından bir bildiri yayınlandı ve o bildiride de Arapların hassasiyetlerinin de çok dikkate alındığını zaten metin üzerinde de görüyoruz. Ben o bakımdan kendisinin makamına giderek daha fazla alıştıkça daha da başarılı olacağını açıkçası düşünüyorum. Bunu da ayrıca çok arzu ediyorum. Yani sonuç olarak bu ülke bizim ülkemiz.
E bizim ülkemiz. Ayrıca da bu açıklamayı yapmanız ne güzel. Ben de size bir örnek vereyim. Sizin e, çok iyi bilebileceğiniz bir şey bu. Mesela e, ben Frankofonum. Galatasaray Lisesi'nde okudum. E, sonra Fransa'ya siyans ekonomik okumaya gittim. E, mesela ben Fransa'da e, bir televizyon yıldızı olan Thierry Ardisson'un Cumhurbaşkanı'na ismiyle hitap ederek, ismiyle kameradan çağrıda bulunarak, e, o zaman şimdi anımsayamıyorum, Thierry Ardisson o kadar uzun süre e, bir te- televizyon yıldızı.
Kimdi başkan? Kaç yılında gittiniz siz?
Hayır, o, o yıllardan sonrasında da tekrar Fransa'ya gittiğimde de Fransız televizyonu seyrederken, yani başkana ismiyle hitap ederek çağrıda bulunduğunu ve bu konuya dikkatini çekiyorum diye kameraya doğru parmak salladığını biliyorum.
Ha, ha.
Bu bizim ülkemizde mümkün olsa
O parmağı <laughs> keserler.
kesemezler. Şu nedenle kesemezler. Çünkü bunu e, efendim çok argo bir tabir vardır. Maçası sıkmaz genelde televizyonda program yapanların ama benim maçam sıkar. Yani ben tabii ki Cumhurbaşkanımıza değil ama Sayın e, Hakan Fidan'a da değil ama Sayın Dışişleri Bakanımıza şöyle bir çağrıda bulunabilirim.
Hakan Fidan Dışişleri Bakanımız zaten.
Parmak parmak e, parmak sallamadan derim ki buyurun lütfen programa gelin ve lütfen bunu Alim insanlarla, dışişleriyle ve dünya politikasıyla ilgili insanlarla lütfen şu politikanızı açıkça tartışın demek isterim. Yani bunu bunu söylememde de bir e, maksat vardır. Çünkü bunlar bizim e, şeyimiz, iktidarımız e, şey yapmıyor. Yakınlaşmak istemiyor. Halbuki yakınlaşmakta bir yarar vardır. Yakınlaşmakta da bir demokrasi vardır, yakınlaşmakta bir espri vardır, yakınlaşmakta bir anlayış vardır. Ama bunlar mesela Türk televizyonunda benim gibi ya da basında sizin gibi bunca yılını tamamlamış insanlarla yakınlaşmak istemiyorlar. Niye yakınlaşmak istemiyorlar onu da anlamıyorum. Halbuki yakınlaşmakta müthiş bir kazançları olacak. Ama bu kazancı reddediyorlar. Niye reddettiklerini de anlamıyorum. Halbuki biz durup durmadan bu e, çağrıda bulunuyoruz. Şimdi bundan sonrasında ne olacağı sizinle konuşmak istiyorum. Ne öngörüyorsunuz mesela Suriye'de?
Ben Suriye'de çalkantının daha bir süre devam edeceğini sanıyorum.
Hı hı.
Ee, yani burada istikrarı sağlayabilecek bir dış unsur yok. Yani şimdi İran zaten devre dışı bence. Rusya ancak ve ancak bu limanı ve üssü koruyabilir sanki. Ee, cihatçı grupların kontrol edilmesinin kolay olmayacağı kanaatindeyim. Ee, belki bir bölgesel e, işbirliği olur. Arap ülkeleri bir taraftan, belki Türkiye bir taraftan devreye girerlerse e, bir, bir yöne doğru bunu götürebilirler. Bu arada İsrail'in nerede duracağını da bilmiyorum. Şam'ın da yakın, yanı başına kadar geldiler. Zaten Golan'dan indiğiniz zaman Şam çok uzakta deyip bir yerde değildir.
Burada e, şey öngörüyor musunuz? Yani e, Irak'ta ortaya çıkan e, şey gibi, IŞİD gibi örgütleri öngörüyor musunuz?
IŞİD zaten bir uzun zamandır yeniden bitik anlanmış vaziyette eylemlerde bulunuyordu. Özellikle Irak-Suriye sınırında. Şimdi P Y D'ye bu kadar destek verilmesini biz bundan hoşlanırız ya da hoşlanmayız ayrı hikaye, ama de, verilmesinin sebebi bir kere o Hoh diye bir kamp var, orada elli bin insanı tutuyorlar.
Hı.
Onlar kontrol ediyorlar. Şimdi mesela onları lağvettin, kim gelecek onları kontrol edecek? Belki Türkiye biz yaparız diye bir mesaj veriyordur. Öyle öyle okuyorum ama yani bununla ilgili birinci derecede benim bir bilgim yok. IŞİD yeniden tabii ki palazlanmış olacak. Diğer cihatçı gruplar belki bugün Colani'nin benimsemiş olduğu daha ılımlı yaklaşım, daha çoğulcu yaklaşımı e, sürdüremeyecek hale gelmesi için onun üzerinde baskılar da kurabilecekler. Dediğim gibi en başta E, devlet olmanın birinci şartı şiddet e, araçlarının tekelini elinizde tutmaktır. Ben Suriye'de bunun yakın bir zamanda gerçekleşebilme ihtimalini çok düşük görüyorum.
Hı.
O nedenle de çatışmaların devam etme ihtimali bana bir hayli yüksek geliyor. Çünkü ne olursa olsun ben kurumları büyük hasar görmüş bir yer ve bölgesel yönetimlere de bölünmüş bir yerden bahsediyorum. Lazkiye'de, Lazkiye'de bugünkü merkezi hükümetin otoritesini kabul ettirmesi kolay bir iş olmayacaktır kanaatindeyim. Yani yani istediğiniz kadar siz sözle onları ikna etmeye çalışın. Lazkiye'nin nüfusu ağırlıklı olarak Nuseyri, zaten şeyinde Esad ailesinin geldiği yerde o, o, orasıydı ve e, hani temel güçlerini de oradan alıyorlardı. Fakat Lazkiyeliler de lanet ediyorlar. Çünkü onlar da çok acı çektiler bu yüzden ve herhalde işin nereye varacağını hissedenler de bela okumuşlardır. Yani sonunda bizi hayati bir tehlikenin kucağında bırakıp çekip gittin e, demiş olacaklar. O nedenle e, ya arala, araya birilerinin girmesi gerektiği kanaatindeyim. O yapılabilir mi ondan emin değilim. E, ama o, o, o yapılamayacaksa da o zaman ben çatışmaların devam edeceğini daha bir müddet epeyce şiddetle yaşayacağım kanısındayım. E, şimdi e, şey işte Hamas'la rehinelerin değiş tokuşu için bir anlaşmanın ilerlediği söyleniyor. Bibi Netanyahu bugün yanılmıyorsam e, şey sorguya çekildi, yargı şey savcı tarafından yolsuzlukla ilgili, belki <laughs> İsrail adalet mekanizması onu içeri filan da atar, zaten en büyük korkusu da odur. E, Hızbullah işi büyük ölçüde bitti gibi, yani bitti dediğim zaten bir ateşkes var, gerçi İsrailler arada bir saldırıyorlar. Şimdi bütün bunların sonunda birinci olarak bir kere Lübnan'da yeni bir düzenin kurulup kurulamayacağını göreceğiz. Yani çünkü Hızbullah'ın hele Suriye üzerinden İran'ın kendisine yardım etmesi imkanları da kesildikten sonra gücü iyiden iyiye zayıflayacaktır ve Lübnan siyaseti üzerindeki ipoteği de kalkacaktır. Bir boyut daha ekleyeyim buna. Ee, Trump yönetimini değerlendirirken Baba filmini birkaç kez izlemekte yarar var.
Ah.
E, tabii çünkü bakın şeyden, dünürlerden biri Fransa'ya büyük, Paris'e büyükelçi tayin edildi. Dünürlerden öteki de Orta Doğu konularında danışman oldu. Çünkü birinci dünür Yahudi, işte Jared Kushner birinci dönemde de vardı. İkinci dünür Lübnanlı. Siyasi bir aileden gelen Hristiyan bir Lübnanlı.
Hı hı.
Onun mesela Le Point dergisine vermiş olduğu bir e, mülakat var. Orada etraflı bir şekilde neler yapmak istediklerini filan söylüyor ve tabii o zaman daha Suriye krizi tam olarak başlamamıştı ya da Esad gitmemişti. Ama yani Lübnan'da nasıl bir yeni düzen kurulmak istendiği konusunda bir e, fikri filan da vardı. Şimdi bütün bunları, bunlar yavaş yavaş ilerleyecek olan şeyler ve benim kanaatim Suudların yeniden Levant'ta bir ağırlık koyma iradesi göstermemeleri halinde bu çok zor olacak. Çünkü birilerinin orada, bir kere birilerinin parayı ödemesi lazım.
Hı hı.
Ee, İşte Suudlar onu yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum. Çünkü en şey M B S yedi sekiz sene önce bana ne lanet olasıcalar, ne başınızı ne, ne istiyorsanız onu yapın dediler ve mesela o zamana kadar Lübnan ordusuna üç milyar dolar para veriyorlardı. Lübnan ordusunu şeyler finanse ediyordu, Suudlar finanse hmm. ediyordu, onu kestiler. Hatırlayın, e, Sa- Saad neydi? Hariri, Saad Hariri'yi de rehin aldıydı da Fransızlar zor kurtardılardı onun elinden filan. O zaman tam deliydi. Şimdi nispeten daha olgunlaştı. O, o nedenle yani bu, bu pilav daha çok su kaldıracak ve bir bölgesel düzenin kurulması gerekecek. Onun için de İsrail'in dizginlenmesi gerekecek. Yani ben Suudi Arabistan'ın ya da Körfez ülkelerinin e, İsrail'le işbirliği yapma konusunda bir dertleri yok. Onu gördük, İbrahim Anlaşmalarından kimse caymadı. Ama bu kadar her şeyi sürekli sarsan ve neredeyse kendi hegemonik e, projesini Orta Doğu'ya e, empoze etmek isteyen bir İsrail'in onları da rahatsız ettiğini sanıyorum. Nitekim bundan korktukları için Suudlar düne kadar can düşmanları olan İran'ın borçlarını ödemesi için bir kısa vadede para filan verdiler onlara. İlişkiler ilerledi filan. E, o nedenle bekliyorum. Bir de Trump'ın bir son tweet'i var, ona da dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Çin de elini taşın altına soksun dedi ve bence şunu demek istedi. Baba senle ben büyük ülkeleriz. Dedim ya demin, iki büyük ülke biziz. Gel şu Ukrayna işinde de bu işlerde de elini taşın altına sok. Biz halledelim, geri kalanlar da artık bizi takip etsinler demiş olduğunu şahsen düşünüyorum. Ben öyle yorumladım ya da.
Soli, sizin hayranınız olan bir e, televizyoncu, bir medyacı olarak size birkaç soru sormak istiyorum. Sizi izleyen gençler e, bundan bir sonuç çıkarsınlar diye.
Buyurun.
Hangi dilleri okursunuz?
Ben Fransızca ve İngilizce biliyorum. Ee, aileden dolayı yani idare edecek kadar çok sıkışırsam biraz İspanyolca konuşabilirim. Bir de Türkçe konuşuyorum.
Fransızcanız mı, İngilizceniz mi daha iyi?
İngilizce ben yani e, Fransızca ben Saint Joseph'liyim ama İzmir Saint Joseph'i sadece ortaokulu okudum. Sonra Amerikan okuluna geçtim. E, her ne kadar Fransızcayı daha çok seviyor idiysem de kendimi Fransızca'da İngilizce'de olduğu kadar rahat ifade edemiyorum. O da beni biraz rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok.
Günde ne kadar kitap okursunuz?
Ee, bir kere şimdi evvelce daha çok kitap okuyordum. Çünkü bu kadar makaleye erişme imkanım yoktu. Bu internet belası habire önünüze ilginç olduğunu düşündüğünüz bir şeyler çıkarıyor. O çok vaktinizi alıyor ve dikkati de dağıtıyor. Yani ekrandan bir şeyleri okuyorsunuz filan, kitap bir anda fazla filan bakıyorsunuz kalın malın. E, ben e, yani ayda her en azından bir dört beş kitap okumaya gayret ediyorum. E, kendi alanımla ilgili. Bunun bir kısmını ekrandan okuyorum, bir kısmını da fiziki olarak elimde tutarak okuyorum.
Nasıl uyursunuz efendim?
Ne demek nasıl uyurum?
Nasıl uyursunuz? Yani kitap okuyarak mı uyursunuz? Bir şey, yatak odanızda televizyon var mıdır?
Yok, yatak odamda televizyon yok. Ee, Valla e, gece o okuyarak uyuduğum da olur.
Okuyarak mı uyursunuz?
Şu sıralarda kafayı boşaltmak için eski e, macera filmlerini izliyorum, öyle uyuyorum. Ama zaten benim uykum çok geç geliyor.
Kanepede mi yatıyorsunuz?
Yok hayır, yatakta yatıyorum.
Ya da o zaman yatak odanızda televizyon var.
Hayır, bilgisayardan.
Ha, bilgisayardan. Ha.
Bilgisayardan. Yatak odamda yok televizyon, hayır.
Peki bütün hayranlarınız açısından sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Yani e, bu çünkü e, yaşam alışkanlıkları çok önemli oluyor. Hiç bunlardan söz etmiyoruz genelde. E, bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Yani e, bu insanlar nasıl bu kadar çok biliyorlar, öğreniyorlar ve konuşabiliyorların gençlere aktarılması gerektiğini düşünüyorum.
Ya e, şimdi şimdi e, o birikim tabii daha genç yaşlarda geldi. Yani o zaman yani siz de biliyorsunuz ki hani bu kadar sizin başınızı döndürecek ya da sizi e, tahrik edecek farklı <laughs> mecralar yokken e, oturup okuyordunuz yani <laughs> tamamen merak da ediyordunuz. E, şimdi e, hani biraz daha ben de biliyorum lan bunları filan diye de insan tabii havaya da giriyor. Ama e, ister istemez yani dediğim gibi öylesine bir kabuk değiştirme döneminde yaşıyoruz ki olayları takip etmediğiniz takdirde, önemli olan detayları kaçırdığınız takdirde her şeyi ıskalama riskiniz de var. Kendinize saygı duyuyorsanız her tarafta onu arıyorsunuz.
Bravo.
Yani onun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Öbür türlü kendi hayat, yani zihinsel hayatiyetinizi muhafaza etmeniz zordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. E, çünkü hem İlber Hoca'da hem sizde hem Deniz Hanım'da bunu görüyoruz. Yani bu e, kolay kolay elde edilecek bir şey değil. Yani yakın tarihi bilmek ve bunun üzerine günümüzün e, çok aktüel e, gelişmelerinden de haberdar olmak, bu hiç kolay bir şey değil.
Önemli. Ben başka bir şey eklemek isterim.
Lütfen.
Çünkü hani olayları bilebilirsiniz, tamam mı? O zaman olayları bilmekle yetinmeniz gerekebilir. Bir e, bakış açınızın olması lazım. Bir teorik çerçeveniz olması. Bu şu, yani teorik çerçeve Allah'ın kelamı değil. E, farklılaşabilirsiniz ama dünyaya yaklaşımınızda sizin o datayı, Türkçesi ne olur proses etmenin, o detayı işleyecek olan bir e, operasyona sahip, bir işletim mekanizmasına sahip, beyin işte sahip olmanız lazım. O olmadığı takdirde bu kadar vakayı okudum, bu kadar tarihi okudum, o yığma oluyor. Onun bir şekilde bir filtreden geçirilmesi ve anlamlandırılması gerekiyor. Ha doğrudur ya da yanlıştır ama anlamlandıramadığınız takdirde ya da datayı e, e, işleyecek olan bir programınız olmadığı takdirde çok şeyi ıskalamanız ya da çok yanılmanız da söz konusu olur diye düşünüyorum. Bu Doğru dürüst bir yaklaşımınız varsa her şeyi doğru yakalarsınız, yakalarsınız anlamına gelmiyor. Onun için de şeyiniz olması gerekiyor. Ne denir? Zihninizin açık olması gerekiyor. Yani karşınızdaki biri size mantıklı gelen bir şey söylüyorsa farklı bir bakış açısıyla onun haklılığını teslim edecek kadar da dürüst olmanız gerekiyor.
Bu gecenin lafı bu oldu.
Bu.
Bütün geceye hakim olan şey. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.